Şekil birde P X eşittir P Y, o da eşittir P'dir. Buna göre şekil ikide X ve Y'den oluşturulan cismin yere uyguladığı basınç kaç P'dir diye soruluyor bize. Hemen X için basıncı yazıyoruz. X'in ağırlığı bölü yüzey alanı üç A, Y'nin ağırlığı bölü yüzey alanı olan iki A'ya eşitmiş. Bu da neye eşitmiş? P'ye eşitmiş. Bu durumda G X'i üç G, G Y'yi de iki G diye yazabiliriz, öyle değil mi? üç G bölü üç A'dan G bölü A, iki G bölü iki A'dan yine G bölü A eşitliği çıkmış olur. Bunlara göre de ikinci şekle göre basıncı yazalım. Kütle, e, cisimlerin ağırlıkları toplamı olan üç G artı iki G bölü yüzey alanı olan A. Neye eşit olacaktır? beş G bölü A'ya eşit olacaktır. Bu da neye eşittir? Bakın beş P'ye eşittir.